Polonya doğumlu Alman sanatçı, fotoğrafçı, yönetmen, fotoğrafçı ve yazar Sebastian Bieniek son dönemde özellikle komplo teorileriyle gündemdeydi. Ünlü sanatçı evinde cansız bulundu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. 46 yaşındaki Bieniek'in birden fazla kaburga kemiğinin kırılmasına bağlı akciğer rahatsızlığı sonucu vefat ettiği anlaşıldı. Bieniek'in cesedinin vefatından 3 gün sonra bulunduğu öğrenildi. Bieniek en son 6 Şubat 2022 günü Berlin'deki Prasnik restoranında görüntülenmişti. Sanatçının, Filip Topolovac, Marek Brodki ve Christian Kobald gibi isimlerle yemek yediği öğrenildi. 3 konuğu gece 00 ile 1 arasında restorandan ayrılırken Bieniek ise yakınlardaki Neu Odes Bar'a gitti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.